Nerede kaldı bu bebek Sonic? Nerede kaldı ya? Bunu bekleye bekleye aç oldum ya. İyi ki eşyalarımı alıp getir dedim. Acaba neyle getiriyor eşyalarımı? Ha bebek Sonic heh, geliyor.
Tüt tüt geçin oradan. Bilmiyorum of ya bu tır da ne kadar yavaş.
Tır diyor ya. Bebek Sonic gel şuraya gel. Ne tırı? O tır mı? Sonunda getirebildim bebek Sonic. Sonunda şükürler olsun.
Ya ne Enes amca ya birazcık uzun sürdü sanki. Kaç saat sürdü?
Bildiğin o. Bir 5 saattir ben seni bekliyorum.
Ana o kadar oldu mu ne?
Oldu bebek Sonic ya. Baksana daha eşyalarımın diğer yarısını bile koymadık. Nasıl yapacağız? Bu arabaları, eşyaları nasıl taşıyacağız?
Ne bileyim Enes amca ben daha kendi evimi bile yapmadım ya şimdi yedim ekmekten.
Ya ne yapayım bebek Sonic? Allah Allah. Neyse dur gelsene senin bir eve ziyaret edelim. Bir de Bercan ne yapmış ona soralım.
Tamam Enes amca hadi atla.
Tamam hadi bu sefer de ben süreyim. Şöyle bindim bakalım. Sen de atla bebek Sonic.
Tamam atladım haydi gidelim.
Tamam hadi gel gidelim şöyle bakalım.
Hani Enes amca bir şey diyeceğim ya. Biz şimdi bu arabayı aldık ya. Bu arabayı şimdi sahibine nasıl vereceğiz? Adamı ben tanımıyorum.
Sen bu arabayı nereden aldın?
Yolda diyordu Enes amca ben de ayıverdim.
Lan oğlum sen manyak mısın?
He ne olmuş ki? Anne anne.
Ya Allah'ım nereden aldın bebek Sonic? Gidip hemen yerine koyalım.
Boş ver boş ver Enes amca sen başka yavrum benim.
Ya ne diyorsun bebek Sonic ya? Aa, ana bu ne? Aa, bu adam ne böyle ya?
İmdat, bırak peşimi köpek, yeter, uzak dur benden. Yardım edin, kimse yok mu? Bu köpek beni kovalıyor. İmdat.
Aa, ne oluyor abi?
Abi yardım edin lütfen, bu köpek beni ısırmak istiyor.
Yok abi oyun istiyor o oyun. <laughs> Abi araba bizim. Hop abi hop. Anam. Bebek Sonic tut.
Ulan! Ulan şimdi ben şimdi durduramayacağım ya. Ulan bizim eşyalar gidiyor. Anne. Şimdi şunu kafanı koyayım ne? Şimdi alayım bizim arabayı ayı şimdi.
Lan sen ne yapıyorsun? He, ne yapıyorsun sen?
Oo, kaçıyorum. Olamaz. Bu ne böyle? Yanlışlıkla araba sürdüm az önce.
Ya ne manyak adamsın sen lan. Manyak.
Anne anne. Şimdi dur ben şu arabayı tutayım. Adam gitti bizim arabayı çarptı. Ondan bir de bizim de Enes amca. Ne yapacağız biz ya?
Ya bebek Sonic sus ya.
Abi lütfen yardım edin bana. Bu köpeği benden alın. Ben bu köpeğe bakmak istemiyorum artık.
Ya sen daha kendine bakamıyorsun. Baksana içip içip susuyorsun değil mi?
Evet abi, ne olmuş ki, Allah Allah. İçemez miyiz?
İçemezsin tabi. Her saniye içilmez, tamam mı? Sen bu köpeğini nereden aldın bakayım?
Abi hiç sorma ya. Bilmiyorum. Geldi yanıma. Bildim benim şişe bardaklarımı yiyor yiyor. Bildiğin yemeği yemiyor. Her şeyi yiyor ama.
Ne diyorsun abi ya? O köpek ya bildin.
O Enes amca baksana ya. O adam cidden içiyor bak. Ay, bu üzümle kaşımı ne içiyor? Bırak. Şunu attım lan şuraya.
Bak o benim eşyam, tamam mı? Ya Allah Allah, sen de ver bak ha çocuk.
Sen kimi dövüyorsun lan? Senin kafanı koyayım lan. O senin kafaya.
Ha tamam tamam, dur vurma lütfen.
<laughs> Dur. Köpecik iyi misin bakalım? He? Yazık ya. Seninle oynamıyor mu bu? Ben seninle oynarım. Gel bakalım. Kalk bakalım ayağa. Aferin. Bak şimdi ben sana atıyorum köpeği. Tut bakalım. Attım.
<laughs> Aferin sana, aferin, ne güzel de oynuyor baksana. Vallahi aferin sana köpecik. Sen çok akıllısın.
Abi al şunu ya, ben bunu istemiyorum. Ben kendime zar zor bakıyorum zaten. Aa vurma vurma abi lütfen.
Vallahi ver şu çocuk kedinin mamasını, köpeğin mamasını. Sen köpeğe bakmayı nereden bileceksin zaten he? Sen ne işin neyine bu köpek?
Abi tamam vurmayın, özür dilerim vallahi ben almadım. Bu geldi yanıma, bu köpek geldi, ben hiçbir şey yapmadım. Bir baktım yanıma böyle vuru vuru diye gelmeye başladı. Beni sevdi herhalde. He, yaptı sonra bana, ben dedim gitme gitme ben sana bakamam dedim.
Ya öyle bakamayacaksan niye aldın kardeşim? Neyse biz en iyisi köpeği alıp gidelim bebek Sonic, gel.
Hadi Enes amca gel köpecik. Gel ben seni seveyim. Hadi gel hadi koş oğlum.
Dur ben şimdi geliyorum köpecik. Ha, ne yapıyorsun lan?
Bırak lan hemen. Oğlum Enes amca beni hadi götürüyor bu.
Alın şu manyağı! Alın şu manyağı! Arabanın üstüne çıktı.
İn lan arabadan. İn lan. Şöyle döveyim. Bak köpeği ezmeye çalışıyor. Buraya in lan şu arabadan.
Aa tamam tamam gidiyorum ben. Olamaz, kaçıyorum.
Lan git lan git. Allah Allah, Allah'ın manyağı, ay Allah'ın ay yaşı ya. Gelmiş. Köpecik iyi misin? Sana vurdu yanlışlıkla ya. Of of, köpeğe bile vurdu ya. Aa, öküz hayvan, öküz ya, öküz ya. Ha? Köpek ne yapıyorsun? Hoş köpek. Ha, lan bu kadar az kutu yoktu.
Enes amca az önce gözümün önünde şu kutuların hepsini bu bize ağzına attı la.
Ya köpek ne yapıyorsun? Ulan bu köpek, ay ay ben sen ne yapıyorsun? Allah korktum ya, ne yapıyorsun? Bu köpek bu kadar küçük müydü? Ha, bu köpek büyümüş bebek Sonic galiba. <laughs>
O ne Enes amca benim boyumu geçmiş lan bu. Merhaba koçu koçu. Beni hiçbir şey yapma. Ben iyi bir insanım.
Ya bu köpeğe ne oldu? Bu köpek bildiğin büyümüş. Neredeydi benim eşyalarım? Buradaydı galiba. Ya of ya, evimde hiçbir şey yok zaten. Neyse ya, şu köpeğe yemek mama. Köpek ne yaptın sen eve? Köpek ne yapıyorsun sen? Lan bu evin abi ne? Çık, çık evimden köpek, gelme bir daha evime.
Ay Enes amca ne bağırıyorsun köpeğe? Zaten küçük bir şey. Aa, merhaba Enes amca nasılsın? Aa köpeğe bak. Bu nasıl köpek?
Ya sus. Knuckles da geldi ya. Knuckles da geldi ya. Çık köpek evinden çık. Seni istemiyorum da. Sus. Ağlama boşuna. Ben seni artık istemiyorum. Geç şuraya. Şurada kal. Ben bir resmen evimi yedin ya. Evimi yedin, evimi.
Enes amca bu köpek ne kadar güzel. Ben çok beğendim. Ay pardon Nakış.
Bebek Sonic ne yapıyorsun? Köpeğe vuruyorsun ya. Allah Allah. Knuckles bırak köpeğimi. Bu benim köpeğim. İstersen senin olsun artık.
Aa, benim ağzım Enes amca lütfen.
Aferin sana bebek Sonic. Aferin. Sana bir daha hiçbir şey vermeyeceğim.
Enes çok özür dileyim. Ben senin şeylerini hemen tekrardan yenisini alayım.
Almazsan zaten bebek Sonic seni bir daha konuşmam.
Ya demeyeceğim diye of ya.
Al Knuckles al. Bu köpek senin olsun. Ben bu köpeğe bakamıyorum.
Tamam Enes amca. Bu köpeğe ben bakarım. Sen git.
Oh be, kurtuldum. Evimin haline bak ya. Ben bari evimi düzelteyim şurada 2 dakikada ya. Of ya, kutumda vardı galiba. Heh, tam var. Bir motosiklet kaskımda duruyor. Bari şunları alayım da evimi tamir edeyim ya.
<laughs> Enes amca nasıl diler köpeğin evi?
Bebek Sonic komik mi? He, komik mi?
Nesi de güzeldi. Benim evim yemedi var ya. Sizin eviydi.
Bebek Sonic inşallah senin evinde yer. O zaman görürüm ben seni. Of ya of ya, evimin haline bak ya. Canım evim ya. Ya Bebek Sonic dur vurma, senin yüzünü yapamıyorum.
İyi gidi bak şimdi bu fakir. Bir daha şişesini aldı, boş şişesini.
Ya Bebek Sonic ne yapalım biz onu ya? Allah Allah. Aldıysan aldın. Allah Allah. Senin yüzünden zaten evimin geldiği hale bak ya. Seninle bir daha konuşmayacağım Bebek Sonic.
Oy şimdi buradan bir tane daha çıkışıyormuş. <laughs>
Komik mi Bebek Sonic? Komik mi ya? Komik mi? Her şeyi komiğe bağlıyorsun zaten. Neyse gidelim şöyle. Yürü gel bakalım. Knuckles ne yaptı acaba? Git bakalım.
İmdat! Enes amca yardım et!
Ne oluyor Knuckles, ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Enes amca evimi yendi bu köpek, biliyor musun? Evimin haline bak.
Aa, bu ev senin miydi?
Evet Enes amca, lütfen bu köpeği bana alın. İstemiyorum, imdat!
<laughs> Ben de istemiyorum o köpeği valla.
İyiyim ya, iyiyim, kaç geliyor. Anam.
Anam sen kimsin? Selamun aleyküm, sen kimsin abi?
Kardeşim benim, sana bir fikrim var.
Nedir abi, ne oluyor ya?
Sen bu köpeğe bakmasını bilmiyorsun. Ben de bunun özel malzemeleri var. Onları alırsan bu köpeğe çok iyi bakarsın.
Öyle mi? Neymiş abi ya?
Ay imdat! İyiyim ya, ben cidden üstüne çıktım, benim yerime giremiyor.
He, abi acil lazım bize. Galiba herkes kafayı yedi.
Tamam kardeşim, sana 5 elmas karşılığında veririm.
Tamam abi, 5 elmas olsun. Ben Bebek Sonic hemen verir 5 elmas. Bebek Sonic 5 elmas getir çabuk.
Videom kaçıyor, videom kaçıyor, bu köpek beni kovalıyor. Çabuk çabuk, ay şunu, ay şunu, kaçtım kaçtım kaçtım, haydi görüşürüz.
<laughs> Kaçıyorlar. Tamam buyur abi, hatta 6 tane elmas. İşte şimdi bütün malzemeleri istiyorum ama ha. Bütün neyi varsa köpeğin.
Tamam kardeşim, buyur.
Abi nerede ya? Hani eşyalar?
Kardeşim arkada arkada çaktırmadan al, kimse görmesin, tamam mı?
Tamam abi. Eyvallah, bunlar ne? Anam çok farklı eşyalar var. Abi bu ne ya? Gözlüğü benim için mi aldın?
Yok kardeşim, o köpek için havalı bir gözlük.
Allah Allah. Neyse deneyeyim bakayım. Pişt pişt köpecik. Sakin ol oğlum. Pişt pişt bana bak. Oğlum. Bak buradayım. Onlara yok yok yok. Yapma yapma yapma. Gel buraya gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Ay kemik varmış. Dur ben alayım o kemiği. Bak aldım kemiği. Eyvah. Ay.
İyiyim iyiyim ya, ay ay ay.
Durun durun tamam sakin ol. Köpecik iyi ol. Hayır. Bak ben sana kemik vereceğim. İyi olursa ben sana kemik vereceğim. Tamam mı? Tamam tamam. Gel bakalım. Şimdi ilk olarak ben sana hangisine versem? Bunu sana... Anam.
Ana ne şu şimdi sen nasıl boyunu küçülttün?
Bilmiyorum ki. Anam. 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 Bu ne lan? Fare oldu.
<laughs> Enes amca bu köpek fare oldu belli. <laughs> Ulan nasıl oldu bu da?
Bebek Sonic yapma köpeğe. Bak ya ne yapıyor köpeğe? Köpecik gel çabuk yanıma gel. Çabuk. Bana gelebiliyor mu? Aa geldi valla. Şunu gözlüğü takıp. Anam köpeğe bak. Havalı köpek.
Ana gözü ana beni ne oluyordu lan? Benim var ya kişi bunu kaçmıyorsun çok beni yiyeceğim de benim işine.
Hayır ben öğrendim, ben yapacağım. O benim köpeğim artık. Gidin bakayım. Uzaklaşın. Anam ben ona bir şey daha koydum. Bu ne? Bu ne yapıyor ki acaba? Bilmiyorum ki. Köpecik gel oğlum gel. Gel. Ben bu ne? Bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ama neyse. Köpeciğe bir şey verdim. Bu ne işe yarıyor acaba? Aa vallahi. Anam ne yapıyor bu?
Allah Allah. E ne oldu köpeğim? Köpeğim gel. Allah Allah, ne yapıyor ki?
Şimdi o ne bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyorum ki. Daha yeni deniyorum. Dur bakayım başka ne var? Böyle bir şey var, bunu deneyeceğim bir. Gel bakalım köpecik. Anam şunu vereyim şu kemikten. Anam! Anam abi büyüttüm tekrardan. Vay be, tekrar büyüyebiliyormuş. Dur şu yerdeki şeyleri alayım, kemikleri. Heh, gel bakalım ne yapıyor ki bu acaba?
Şimdi çok ayıp şeyler varmış la bu köpeğin anneanne.
Ha vallahi çok garip şeyleri var. Bu ne işe yarıyor peki? Aa üstündeki eşyayı çıkarttı. Ha tam takalım şunu. Anam bunlar ne acaba? Bu ne? Bu ne? Oha köpeğe bak.
Anam köpek bizde ne var öyle şimdi ne? Evet Enes amca baksana benden havalı oldu.
Harbiden ha. Köpecik. Oğlum bana bak bak. Bak oğlum. Oha üstünde ne var?
Şimdi baksana üstüne kurt havalı ceketi var ya.
Ha, oğlum dur sakin ol. Ben sana bir şimdi çubuk vereyim. Anam bu ne? Allah Allah. Bunlar ne ya? Bilmiyorum ama bunları şöyle bir deneyeyim bakayım. Allah Allah. Farklı farklı şeyler varmış. Bu köpeğin eşyaları böyle şeyler yapabiliyormuşuz. E ne oldu bunları yaptım? Allah Allah. Ne oluyor ki bunlar acaba? Hiç bilmiyorum ama şöyle hepsini yükselteyim, şöyle birkaç tane vereyim. Allah Allah, ne zaman bitiyor? Köpeğin bir isimle mi verebiliyorum? Vay be, ismini ne yapsam ki arkadaşlar? Yorumlarda yazar mısınız? Aa köpeğimin rengini bile değil. Ulan bu nasıl havalı köpek lan? Ben çok beğendim arkadaşlar, var ya bunu bütün kızlar bayılacak köpeğe bak. Anam sandığı bile oldu köpeğin. Köpeğin sandığı var. Anam bir dakika. Az önce ne oldu? Anam köpeğim. Bir dakika. Köpeğimin üstüne oturabiliyorum. Aa bindim. Yaşasın bebek Sonic, bana bakın.
Nasıl olmuş yine? Vay canına Enes amca bu ne?
Bak köpeğimin üstüne artık oturabiliyorum. Acıkmış biraz köpeğim. Hemen ona mama vereyim şöyle. Al bakalım. Aferin oğluma. Vallahi mama da verdim. Oo, oy çok iyi be. Arkadaşlar köpeğimin üstüne bindim bildiğin. Kurt oldu bu resmen ya. Çok havalı. Vallahi ben bu köpeği bırakmayacağım. Sizce arkadaşlar ismi ne olsun bu köpeğin? Yorumlarda yazın. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı açmayı ve like atmayı unutmayın. Abi sen git artık burada ya.
Kardeşim sen kime vuruyorsun ya?
Ah adam bana vuruyor. Eyvah kaçıyorum arkadaşlar vallahi. Kendine dikkat et abi. Ben şuradan kaçayım en iyisi ya. Hadi bakalım arkadaşlar, size seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yanında iki tane video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Haydi bakalım, bay bay. <laughs>